Erdem küçükken, eline ne zaman bir kitap geçse, o dünyaya dalar ve saatlerce zamanın nasıl geçtiğinin farkında olmazdı. Masallardan tarihi romanlara, bilim kurgu kitaplarından şiirlere kadar her türden kitabı severek okurdu. Kitaplar ona yeni yerler keşfetme, farklı insanların düşüncelerini anlama ve hayal gücünü geliştirme imkanı sunardı. Büyüdüğünde bu tutkusunu meslek haline getirmek istedi. Çocukların da kitaplara olan aşkını alevlendirmek, onlara bilgiye aç bir kapı aralamak istiyordu. Öğretmen olmak büyük hayaliydi. Üniversitede fen bilimleri bölümünü bitirdikten sonra, hayalindeki okula başladı. İlk gün sınıfına girdiğinde, gözlerinde parlayan o heyecanı hiç unutmadı. Çocukların meraklı bakışlarını gördüğü anda, bu yolda doğru karar verdiğini anlamıştı. Erdem öğretmenlik mesleğini büyük bir özveriyle yapıyor. Derslerini eğlenceli hale getirmek için yaratıcı yöntemler kullanıyor, öğrencilerini kitaplarla buluşturmaya özen gösteriyor. Sınıfında her zaman sıcak bir atmosfer hakim. Öğrencileri onunla rahatça sohbet eder, sorular sorar ve fikirlerini paylaşır. Erdem, onlara sadece ders konularını değil, aynı zamanda hayatta başarılı olmaları için gerekli olan değerleri de aşılamaya çalışıyor. Erdem'in öğretmenlik hikayesi, çocukluktan gelen bir tutkunun mesleğe dönüşmesiyle başlıyor ve sayısız küçük zihne bilgi ve ilham saçılmasıyla devam ediyor. Erdem küçükken, eline ne zaman bir kitap geçse, o dünyaya dalar ve saatlerce zamanın nasıl geçtiğinin farkında olmazdı. Masallardan tarihi romanlara, bilim kurgu kitaplarından şiirlere kadar her türden kitabı severek okurdu. Kitaplar ona yeni yerler keşfetme, farklı insanların düşüncelerini anlama ve hayal gücünü geliştirme imkanı sunardı. Büyüdüğünde bu tutkusunu meslek haline getirmek istedi. Çocukların da kitaplara olan aşkını alevlendirmek, onlara bilgiye aç bir kapı aralamak istiyordu. Öğretmen olmak büyük hayaliydi. Üniversitede fen bilimleri bölümünü bitirdikten sonra, hayalindeki okula başladı. İlk gün sınıfına girdiğinde, gözlerinde parlayan o heyecanı hiç unutmadı. Çocukların meraklı bakışlarını gördüğü anda, bu yolda doğru karar verdiğini anlamıştı. Erdem öğretmenlik mesleğini büyük bir özveriyle yapıyor. Derslerini eğlenceli hale getirmek için yaratıcı yöntemler kullanıyor, öğrencilerini kitaplarla buluşturmaya özen gösteriyor. Sınıfında her zaman sıcak bir atmosfer hakim. Öğrencileri onunla rahatça sohbet eder, sorular sorar ve fikirlerini paylaşır. Erdem, onlara sadece ders konularını değil, aynı zamanda hayatta başarılı olmaları için gerekli olan değerleri de aşılamaya çalışıyor. Erdem'in öğretmenlik hikayesi, çocukluktan gelen bir tutkunun mesleğe dönüşmesiyle başlıyor ve sayısız küçük zihne bilgi ve ilham saçılmasıyla devam ediyor.